Lokal Güzellik Merkezi Estetik Nişantaşı'nda Derya Hanım'ın misafiriyim bugün. Ona danışmaya geldim ve şu anda işlemdeyim. İşlemin adı rasping.
Hoş geldiniz.
Doğru mu söyledim?
Evet, doğru söylediniz. Diğer adıyla heykeltraş veya törpüleme olarak da adlandırabiliyoruz.
Ben neden geldim Derya Hanım buraya?
Siz neden geldiniz? Rahatsız olduğunuz bazı bölgeleriniz vardı. Bacak gibi, göbek bölgesi gibi. Bu bölgelerde fazla gözünüze batan yağ dokusunu tamamen eritmek, parçalamak, daha sıkı ve toparlanmış bir doku istediğiniz için.
Şimdi ben bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Genetik olarak vücudumun bazı bölgelerinden kilo veremeyebiliyorum. Bunlardan en önemlisi de dizimin üstündeki üst bacak bölgem. Karnımda çok bir şey yok. Doğum yapmış bir kadına göre hiç de fena sayılmaz. Ama artık neden böyle bir teknolojik alet varken ben bundan faydalanmayayım? 8 seans alacağım ve bu 8 seans sonunda şu anda Derya Hanım ölçtü. Üst bacağım, dizimin üstü kaç santimde Derya Hanım?
50 santim.
50 santimdi.
Evet.
8 hafta mı? Her hafta bir seans mı yapacağım?
Haftalık bir periyotlarla geliyoruz. Yarım saatlik bir uygulama şeklimiz var Rasping'de. Ses dalgalarıyla zaten ultrasonik bir sistem. Ses dalgalarıyla yağ oranı, yağ hücrelerini parçalıyor ve doğal yollarla da atılımını sağlıyor. 8 hafta içinde çok güzel incelmeleri zaten müşterilerimize veriyoruz. Beden olarak incelenler var. 1 beden, 2 beden veya abartmıyorum 3 beden bile olabiliyor. Ama bu bizim seans aralarında kişiyi inceltiyoruz. İnsanların istediği sonuçları veriyoruz. Çok keyifli. Ama biz de onlardan şöyle bir şey istiyoruz. Bizi desteklemelerini. Çünkü biz inceltiyorsak yarım saat öncesi ve sonrasında bu incelmeleri çok net olarak zaten kendileri de görüyor ölçülerinde.
Ne gibi?
Kişi evine gittiğinde o bir haftalık süreçte beslenmesine dikkat et.
Boğazını tutacak.